Arkadaşlar bir çıktı. Arkadaşlar bir çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar çıldırıyorum şu an. Abi bir çıktı. Abi. Abi koltuğu olmayan hesaba. Kolt olmayan hesap bir çıkardık. Çıldırıyorum şu an. Bir çıktı abi. Abi bir çıktı oha. 3 tane bir kutu açıyordum. Abi daha koltuğu açmadım ben ya. Koltuğu yok daha hesapta. Ne diyorsun sen? Bibi çıktı. Oha. Üstüne El Primo çıktı. Oha. Arkadaşlar üstüne El Primo çıktı. Oha üstüne El Primo çıktı. Yemin ederim El Primo çıktı. Abi oha. Neyse. Ben videoyu durdurayım. Yarın devam ederiz. Oha. Ama bu kadar yeter artık. Üstüne kavga çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar çıldırıyorum şu an. Çıldırıyorum. Hem Spike, hem Bibi, hem Kavak, hem El Primo. Oha. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Ben bu kanalın düştü.